Kimseye güvenemeyiz. Aziz'in şüphelenmesini istemiyorum François.
Galip'ten haber yok. Acaba sağ salim varmış mıdır gideceği yere? Hiçbir haber yok. Bütün gece gözüme uyku girmedi Maksude. Hep Galip'le uğraştım.
Sormalı. Ben de öyle. Ya hayırlı haberini alsak?
İnşallah. Ay gitme dedim, otur dedim. Dinleyen kim?
Adem.
Gözümüz aydın. Babam İskenderun'a varmış.
Ay Adem. Kuzum. Kuzum benim, senden aldım haberleri. Ben gideyim hemen Aslan'a söyleyeyim. Adağım vardı kardeşimin canı için <laughs> lokma dökeceğiz. Fakir fukaraya dağıtacağız. Aslan!
Adem o kadar rahatladım ki. Babama bir şey olacak diye çok korktum bu sefer.
Ben de. Giderken bana bir sarıldı. Affetti beni.
Gerçekten mi diyorsun?
Bana bir şey olursa torunuma benden bahset. Beni bilsin dedi. Baba olmak böyle bir şey galiba. Ne yaparsa yapsın evlattır deyip affetmek. Maksude, çocuklar da ne olursa olsun babalarını affeder mi?
O ne demek Adem?
Ben sevdiğim kadını, çocuğumun annesini çok mutsuz ettim. Yaptıklarımı anladığımda da çok geç oldu. Neyse ki Dilruba mutlu olmak için şansını denedi.
Adem, sen iyi bir insansın.
Ama iyi bir koca olamadım. Sen de kendini mutsuzluğa mahkum etme olur mu?
Niye dedin ki böyle bir şey?
Kenan'la isteyerek evlenmedim. Mutlu olmadığını biliyorum Maksude.
Ben mutluyum. Merak etme sen.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Sen mutluysan ben de mutluyum o zaman.
Dediklerimi harfiyen yapacaksın. Tamam. Bir aksilik çıksın istemiyorum. İş bittiğinde de gelirsin, paranı veririm. Hadi git şimdi.
Ellerine sağlık Hasibe. Gözünün nuruna sağlık olsun.
Sağ olasın Efnan bacım.
Haydi oğlu vakit Nuri. Tezgah dolu durmaya gelmez. Daha siparişler yetişecek.
Eyvallah bacım. Hadi in arkadaşlar. Önce besmele. Ali sen de tut bir ucundan. Bismillah. Güzelce yere değmesin.
Anam bugün maaş günüymüş ya. Kimsenin de sesi çıkmıyor. Herkes bir toplaşsın hele. Nuri sen şunları dağıt. Bu ay fazladan çalıştık. Gözümüzün nurunu akıttık farkındayım. Payımıza ne düştüyse ne kazandıysak hak geçirmeden bölüştürdüm ben. Eğer hak geçtiyse de benim hakkım size helal. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun bacım, ne demek.
Sen de hakkını helal et. Bu halıyı nereye koyalım bacım?
Ha, diğer siparişlerin yanına koyalım.
Hadi in arkadaşlar.
Diğerleriyle karışmasın ama.
Gel.
Dediğiniz üzere Meşhur Milan'ın odasını boşalttık.
Ya ben oldu mu?
Otel müdürü sordu. Meşhur Milan'ın geri çağrıldığını ve acil olarak geri dönmesini söyledik. Otel ödemesini yaparak hesapları kapattık. Şüphelenen olmadı.
Eşyalar ne yaptınız?
Hepsini buraya getirdik. Fakat eşyaların arasında bir şey ilgimi çekti. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündüm.
Nerede bu?
Günlük. İçinde şifreli notlar mevcut.
Hı. Bakalım bize itiraf ettiklerini ispat edebilecek bir şey yazmış mı Monsieur? Hı? Hı. Gir.
Monsieur Pierre, eğer müsaitseniz sizinle konuşmak istediğim bir mesele var.
Monsieur, sizi <laughs> burada görmeyi tekrardan beklemiyordum. <laughs> Bana <laughs> borcunuz kabarmışken herhalde benden hatır sormaya gelmediniz. Yoksa benden borç istediniz Monsieur. <laughs> Merci François.
Sizinle bir anlaşma yapmaya geldim.
Oh, no, no, no. <clears throat> Burada anlaşmalar ben yaparım. Beni hiç tanımamışsınız Monsieur.
Size istediğiniz şeyi vermeye geldim.
Aa, şimdi ilgimi çekti. Dinliyorum, buyurun.
Dört bir taraftan kıstırıldım. Ve şu anda vekil olma şansımı da kaybetmek üzereyim.
Hı.
Bana sağlanan istisnalar da kalkınca
Pardon, pardon. Ben neden bütün bu ayrıntılar içinde boğuldum? Hı? Ben ne buna da. Açık konuşun Monsieur.
size Aziz Payidar'ı vereceğim.
No, merci. Aziz Payidar şimdi sizden almak benim için çok anlamlı değil. Zaten avuç içinde.